Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Horror Tale oynuyoruz. İlk defa oynayacağım. Yeni oyun diyerek başlayalım sizin isteğinizle. Kanalıma abone olup like atarsanız ben de geçiyorum. Kolay mod diyelim. İlk defa oynuyorum. Horror Tale hakkında hiçbir bilgim yok. Şöyle devam edelim. Oyunda ne var ne yok acaba? Horror Tale bir korku oyunu bildiğiniz gibi. Benden korku oyunu ve Horror Tale 1'i çekmemi istediniz. Ağustos 1999 Williams. Bir yerdeyiz. Bir Mr. Beat miydi neydi, öyle bir oyuna benzettim bunu. Bir kulübenin içinde başladık. İlk defa oynuyorum arkadaşlar bu arada. Sesim biraz kötü gelebilir. Çekmecelerde bir şey var mı? Açılmıyor çekmeceler. Broşür. Ne diyordu? Eksik, lütfen onları bulmanıza yardım edin. İsim Billy Malov. Yaş 11. Cinsiyet erkek. Saç kahverengi. Yükseklik 1.45. Ağırlık 34. Bilgisi olanlar numaralı telefondan bize ulaşabilirler. Şu Horror Tale herhalde birini kaçırmış, yanlış bilmiyorsam. Burada bir dipnot var. Tom, lütfen yumurtaları topla ve onları Harry'e götür. Annesi ve ben arama ekibine katılacağız. Billy ve Emma henüz bulunamadı. İki kişi kaybolmuş. Bu notu biri yollamış bize. Bizim adımız Tom herhalde oyunda. Not: ev termitler için tedavi edildi. Geceyi karargahımızda geçirin. Dikkatli olun ve çok geç kalmayın. Kapı açılıyor mu? Açılıyor. Allah. Bismillah.
Where are you?
Merhaba, neredesin? Her zaman gibi alt evimizde buluşuyoruz.
As usual?
Yeah, my mom just asked me to give you a dozen eggs before she dumped me.
Evet, annem beni terk etmeden önce sana bir yumurta vermemi istedi. Ne? Ne demek istiyorsun?
Just kidding.
Şaka yapıyorum, boş ver, birazdan orada olur.
I'll be there soon.
Roger that.
Anlaşıldı, merkezde buluşuruz, tamam.
I'll meet you back at headquarters. Over.
Over.
Tamam. Şimdi bir şey yapmaya çalışıyoruz ama demin bir telsiz çıktı. Ne yapacağımızı pek iyi bilmiyorum. Ondan ön inceleme olsun. Burada bir traktör var. Ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Bu kulübemizin arkasına bakalım. Belki bir şeyler vardır. Burası geçit diyor. Kilitli. Burası anahtar istiyormuş galiba. Bu arada arkadaşlar şöyle bir dipnot sunayım. Arkadaşım yeni bir kanal açtı. Onun kanalına abone olabilirsiniz. Onun kanalını da etiketleyeceğim. Kapı.
The house has been termite treated.
Ev termitle mücadele edilmiş.
I won't go in there.
Oraya girmeyeceğim. Barınak. Burası saklanmak için Horror Tale'den galiba.
Yerinin falan hiçbirinin olduğunu bilmiyorum. Yumurta kabı.
I didn't get all the eggs.
Bütün yumurtaları almadım. Ha, buradan yumurtaları alacağız. Ve yumurta kabına koyacağız. Tamam, böyle yumurtaları toplayalım. Galiba işimiz yumurta toplamak. Bunu da koyalım.
Now I have to take them to Harry.
Şimdi onları Harry'e götürmeliyim. Harry kim? Bir dakika, ben Harry'nin kim olduğunu bilmiyorum. Eve bir daha girelim. Kayıp çocuklardan biri mi acaba? Yanlış bilmiyorsam. Bu arada arkadaşlar ilk defa oynadığım için çok fazla bilmiyorum. Bu kapı mı açacağız şimdi? Aynen açıldı. Açık değil demin. Bisiklet sepeti buraya koyalım. Bisiklete mi bineceğiz? Anlamadım. Niye o zaman bisiklet sepetine koyduk? Ve etrafa bakalım.
I'm not going to walk.
Yürümeyeceğim.
I'm not going to walk.
Yürümeyeceğim. Yürümeden nasıl gidiyoruz lan?
I'm not going to walk.
Bisiklete binilmiyor. Tabii bisiklete oturma tuşu yok bu arada. Ben nereden bineceğim? Neyse. İçeride benim bir anlamadığım da kapı vardı şurada.
The house has been termite treated.
O hala mı aynısı?
I won't go in there.
Hemen yavaştan anladım. He, burada harita varmış. Görmemişim. Biz şu an çiftlikteyiz yanlış hatırlamıyorsam. Ağaç eve gidelim. Bisikletimize biniyoruz. Biz bu çocuğuz galiba. Bisikletle gittik. Ve ağaç eve doğru gidiyoruz. Bisikletimiz ağaç eve çıkarken önümüze Horror Tale çıktı. Bizi bayıltıp bir yere atmış. He.
I have to escape.
Kaçmam lazım.
It's locked.
Kilitli. Duvardaki delik. Burada bir şeyler var. Tuğla yığını. Bu tuğlaları alıp nereye koyacağız?
Locked.
Kapı kilit. Zayıf nokta. Yine broşür. Bunu okumuştuk galiba. O yüzden tekrar okumak istemiyorum broşürü.
Come out.
Dışarı çık korkma diyor da nasıl dışarı çıkacağız ben anlamadım.
Don't be afraid.
Tuş mu var dışarı çıkan? Kapı kilitli.
Locked.
Bizi kandırıyor o zaman dışarı çık korkma diyor. Bu tuğla yığınlarının altında kesin bir şey var abi. Şöyle alıp alıp atacağım başka bir yere. Onun altında bir şey var ha. Onun hepsini çıkaramıyor muyum?
Locked.
Bu kapı kilitli. Odada ne yapacağım bilmiyorum. Bilen varsa sonraki videoda benim yanlış yaptıklarımı söyleyebilir.
Let's be friends.
Ha, kırdım. Hadi arkadaş olalım diyor. Buraya neden baktım? Bir şey mi var burada? Anlamadım. Tüm tuğlaları böyle kıracağız. Galiba doğru olan tuğlayı mı bulmaya çalışıyoruz, anlamadım. Demek ki buradaki çıkış kapısı falan bir şey varsa
Come out. Don't be afraid.
ya da anahtar falan alsın.
What's that?
Bu da ne dedi? Kanka tüm tuğlaları kırdık yani. Arkamızdaki yerde bir şey yapabiliyor muyuz bu zayıf nokta dediği yerde?
You can't outsmart me.
Yok.
What a weird noise.
Ne garip bir ses. Harbiden ya, ne garip.
What's that?
Bu da ne?
Let's be friends.
Hadi arkadaş olalım. Neden ne dediğini hala anlamıyorum. Bu duvardaki delik tuşuna tıklayınca etrafı inceliyorsun sanki. Karşıda bir şey var.
You can't outsmart me.
Beni alt edemezsin diyor. Horror Tale de bayağı güçlü çıkmış ha. Abi ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Let's be friends.
İlk defa oynuyorum çünkü hiç oynamadım.
What's that?
Horror Tale isimli bir oyunu hiç oynamadım.
You can't hide.
Saklanamazsın. Bir yerden sonra siliniyor demek ki onları yapmak boş. Bu tuğlaları mı içeri atacağız? Atamıyorum. Atamıyorum. Orada da küçük bir parçayı alıp atayım.
Hide.
Ben anlamadım bu kısmı bu arada. Bu kısımda ne yapacağımı anlamadım. Açıkçası söylersem. Bir ipucu alıp geleyim. Çünkü bu kısımda ne yapacağımı hala anlamadım.
Where?
Arkadaşlar şimdi yeni bir şey dedi kapının önüne gelince dışarı çık, arkadaşların seni bekliyor diye. Ve şu notu siz de okuyalım. Lütfen onları bulmanıza yardım edin. İsim Emma Melov. Yaş 10, cinsiyet dişi. Saç kahverengi, yükseklik 1.42, ağırlık 30.
Ya ben nasıl yapacağımı anlamadım. Bu zayıf noktada ne yapıyorsun yani? Bu sopa niye burada? Bu tuğlayı alıp burada mı kıracağım? Aynen. Nasıl benim bu aklıma gelmedi? Arkadaşlar tam gaz devam ediyoruz. Şimdi çıktık. Kaçtık. Oo, farklı bir yerdeyiz. Horror Tale zaten düşman olmuş bize. Düşmanımız bu arada, yanlış bilmiyorsam. Merdiveni bu tarafa çektim. Üstünden çıkacağım. Neredesin diyor. Aa, kaçtığınızı anladı. Şaka maka anladı.
I need something to get those needles out.
O tırnakları çıkarmak için bir şeyler yapılmalı. Ne yapılmalı ki?
Maybe it's made for the leg.
Bağlı taşlar belki de için yapılmıştır.
Damn. I can't ride away on a broken bike.
Kırık bir bisiklet bozuk mu?
I need to get it fixed.
Aa, bisiklet bozulmuş.
I'm not going to walk.
Onu tamir edeceğiz. Yürüyemiyoruz da hiçbir yere arkadaşlar.
I'll find you.
Bu taraftan gideceğim. Bazı yerlere gidemiyoruz. Barınak saklanmak için. Granny'e benziyor oyun biraz ama bulmacaları çok güzel bana göre. Ben ilk defa oynuyorum. Bunu mantığını çözdüm. Burada yine barınak var. Bu tuğla yığını. Bu tuğla yığını yine bir kapı görürsek falan açacağız galiba. Anam tünel. Onu kırdım. O bir portal benzeyen şeyler. Ama portal değil. Dünyayı turlar bir saatte kilenem var be. Burada da bir şey yok. Bence bu tarafta bir şey yapmayacağız. Geri çıkalım ama o zaman niye koydular? Onu da düşünmem lazım. Tommy yaralanmayacaktı. Anam Horror Tale. Bittik, bittik, bittik. Horror Tale peşimizden geliyor. Olan bismillah. Koşun, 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 koşun. Buralarda bir kafes var. Çekiç. Çekiçle bir yeri kıracağım ama nereyi kıracağımı bilmiyorum. Oyun gittikçe bulmaca olmaya başladı. Bulmaca üstüne bulmaca. Bunlar bir şeye alışamamış galiba. O başka yere bakarken biz de buraları dikkatlice inceleyelim. Bütün dokunulacak yerlere bir şey bakacağım. Mesela nereden gidebilirim? Onu bile hiç bilmiyorum.
Şimdi burada barınak var yine. Oyunu biraz çözmeye başladım sanki ama.
I'm not going to walk.
Gidemiyorum. Bisikleti tamir ettirmek için malzemeler lazım bize büyük ihtimal. Yanlış hatırlamadığım kadarıyla. Tarif ediyor ama yavaş bir şey.
Locked.
Kapı kilitli. Bu kapı zaten bizim çıkmamız gelmiş. Tamam. Çıkabiliyor mu lan bu? Lan vallahi çıkıyor. Yemin ederim çıkıyor. Bismillah. Ben ne yapacağımı anladım. Oha, adam atlayabiliyor mu bile maş. Adam yapay zekadan güçlü. Anladım bu arada, anladım bu çekişi ne yapacağım. Burayı kıracağım. Kırdım. Not. Yine bir not ve telsiz. Hangi cehennemdeydin? Bir saattir seni bekliyorum.
Can't outsmart me.
Sana bir şey söylemeyeceğim. Seninle merkezde buluşuruz, tamam.
Treehouse.
Kapat.
I'm even afraid to think why he has so many plastic bags.
Neden plastik torbası olduğunu düşünmekten bile korkuyorum. Aa, aklıma farklı farklı şeyler geldi bu arada, değişik.
What was that?
Neydi o? Yine broşür. Bu da Billy Melo. Aynı şeyler abi.
I thought we were already friends.
Taklitler aslını yüceltir. Bismillah, bismillah. Tövbe tövbe. Yakalandık.
There should be a way out.
Evet arkadaşlar, biz böyle bir yere sakladı. Yani kapattı. Sallanıyoruz abi, biz ne gidiyoruz? İnşallah bir şey olmaz ya. Ama çok çok değişik bir şey yani. Durmuyor. Kaldık lan.
Come out. Your classmates are waiting for you.
Kendimi sallaya sallaya çıkaracağım abi. Bir yere çarpacağım. Çarpma.
Let's be friends.
Kanka böyle yere mi saklanır? Başka bir yere saklasaydın ya, dört duvarın içine koymuş beni. Abi ben buradan nasıl çıkacağım? Abi gel öldür beni, başka yere sakla ya.
Let's be friends.
Hadi arkadaş olalım. Nereye gidiyor lan bu?
Bir de ağaca bağlamış.
I'll find you anyway.
Yazıklar. Nasıl olsa seni bulacağım ya. Gözünün önündeyim, görmüyor ya. Ve ağaca çarpmam lazım. Çarpmak istiyorum ağaca. Belki bir şey olur. Bu falan kırılır, kaçarız.
I'll find you anyway.
Bu kafesten nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Yardım edin. Kafes kötü. Öbüründe yine kaçmıyorlardı.
Come out.
Burada yerde falan da bir şey yok.
Don't be afraid.
Ben neyi alacağımı bilmiyorum ki.
Tommy, you won't get hurt.
Kanka gel beni çıkar ya. Hadi kanka, kaldık burada. Hadi be oğlum, önündeyim.
You can't outsmart me.
Yakala lan, yakala. Önündeyim abi, yakala ya. Görmüyor ki. Başka yöne gitti.
Can't hide.
Saklanamazsın diyor. Gözünün önündeyim. Yani ağaca vurup kaçacağız sanıyorum ama.
You can't hide.
Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz? Mantıken düşünmemiz lazım. Böyle kafestesin. Bir kafeste olsan nasıl kaçarsın diye düşünmen gerekiyor ağaca bağlı. Çok fazla sallarım, ağacı kırarım abi. Öyle kaçarım. Aklıma öyle geldi yani.
You can't hide.
O yüzden çok fazla sallamaya çalışıyorum. Kırmıyordu ağacı abi. Ağacı öyle dayanıklıymış ki. Abi ben inmek istiyorum ya. Tuş yok.
You can't outsmart me.
Tuş da yok abi, aynı yerde. Kalıyorum böyle. Hiçbir şey yok. Etrafa tıklasam ne bir şey oluyor ne bir şey olmuyor abi. Saçma sapan.
Where are you? I need you.
Arkadaşlar şöyle bir şey yapayım. Ben bundan nasıl kaçılacağını bulamadım.
I'll find you.
Demek ki oyun bitti. Ben bir en baştan başlayayım, geleyim buraya kadar abi. Ondan sonra bakarız. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Ama çekici nereye koyduğumu bilmiyorum.
Locked.
Unuttum yani. Yeni oyun yapıp tekrar geldim en baştan. Tornavida. O kalsın be. Benim çekiçle o kapıyı açmam lazım. Tornavida da bir eksik kalsın.
Aa, kaç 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 kaç. Yum, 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 yum.
Locked.
Ve bir kapı kilidi.
An old rusty lock. Maybe I can break it with something.
Belki bir şeyle kırabilirim. Aa, çekiç. Ama çekicimiz nerede ki? Çekici nereye koyduğumu unuttum. Benim çekiç. Bir kuyu. Nereye koyduğumu hatırlamaya çalışıyorum. Olta. Bir olta varmış şurada. Tam yerini öğrenmem iyi oldu. Burada tornavida var ama çekiç nerede?
Let's be
Bu tarafa çıktık, merdivenimiz. Şimdi buradan inelim. Ben çekici nereye koymuşum yani? Çekici nereden buldum?
I'm not going to walk.
Çekicimiz neredeydi? Çekiç tamam. Sonunda be dostum. Çekiç. Oh, çok şükür. Şu kırma yerini bir çekiçle deneyeceğim. Daha çok yapacağım şey var.
An old rusty lock. Maybe I can break it with something.
Eski paslı bir kilit. Levye ile belki kırılabilir abi. Hatta kırılmış şey yapacağım. Şöyle buraya bıraktım.
Where the hell have you been? I've been waiting for you for an hour. Shh, shh. I'll tell you something. I'll meet you back at the treehouse.
Tamam, çıkalım buradan.
Over.
Orayı açmam iyi oldu. Şimdi ben bir oltamı mı alsam, tornavida alalım. Belki tornavidalık bir yer buluruz. Tornavida daha çok kullanılıyor çünkü. Çekici oradan almıştık. Tornavida şurada bir yerdeydi. Ya da oltayı alalım. Tornavidayı daha sonra da alırız. Olta bir balık için kullanılır ama hani bir göl var mı? Gölle ilgili bir şey diyordu çünkü.
Arayalım abi. Göl tarzı bir şey mi?
An old
Aa, öyle mi? Yakalandık. Yoksa. Abi inşallah oraya koymaz. Oraya koyma abi. Oraya zor çünkü çıkılmıyor. Aa, burası mı? Evet arkadaşlar, o zaman bugünlük videomuzu burada bırakalım. İlk bölüm olarak birinci oyunun ilk bölümünü bitirmeye çalıştık. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.